Kar bastı Bozova'yı bu ellerin gör güzeli. Bendeki gizli yarayı saran geldi gör güzeli, gör güzelin oy. Bendeki gizli yarayı saran geldi gör güzeli, e, gör güzeli oy. Karabiber gibi kaşı, güneşe benzer bakışı. On üç on dört bulunca yaşı, çağı gelmiş bir güzeli, çağı gelmiş bir güzelin oy. Hozan Hacı aşkını görmeden, açılmış gülü dermeden, dostu ya dele vermeden, çek silahı vur güzeli, e, vur güzelin oy. Saygılarımla.